Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Gönlünüze çiçekler atsın. Güzel bir bahar sabahı gibi aydınlık ve ışıklı olun ve yaz sabahı gibi de sıcak, sımsıcak ve yürekleri sarıp sarmalayın diyorum. Ve kucak dolusu sevgilerimle falına başlıyorum. Bir penguen var burada. Ayağı havada kalkmış. Bir dileğiniz var. O dileğiniz olacak gerçekten de. Ve burada da bir kuşunuz var. Oturmuş yuvaya. Tavuk gibi duruyor zaten. Ve dileğiniz, isteğiniz, dualarınız kabul oluyor. Yeni kişilerle, heyecan verici değişik kişilerle tanışma imkanınız var. Ve o değişik kişilere hükmetme gücü ve onlarla uyuşma, anlaşma gücünüz var. Çok güçlü bir karakteriniz var. Sevinç gözyaşlarınız var burada. İrili ufaklı kısmetleriniz. Burada bir atınız var. Muradınız olacak diye görüyorum. Beyaz güvercin çıkmış. Dargın olduğunuz biri varsa barış yakın. Uzak olduğunuz biri varsa kavuşma yakın diyorum. Her istediğiniz olacak. Burada da kuş yuvaya oturmuş. Hem ticari alanda hem maddi anlamda başarı sizi bekliyor. Gerçekten de üzüldüğünüz ve düşündüğünüz birisi var hayatınızda. İkilemleriniz var o kişiyle ilgili ve çok üzülüyorsunuz. Çok gözyaşı dökmüşsünüz. Ama sevgiyle ilgili güzel zamanlar var. Aşkla tekrar bir birleşme, bir kavuşma var ve burada sevdiğiniz kişiyi düşünüyorsunuz. Ondan bir teklif var. O olgun kişiden de destek var. Haber alamadığınız için sevdiğinizden üzülüyorsunuz. Bir iletişim kopukluğu yaşanmış. Fakat güzel bir teklifle, iyi bir iş teklifiyle karşı karşıya kalacaksınız. İkilemleriniz var, kararsızlıklarınız var. Bunu netleştirdiğiniz zaman harika güzel bir maddi fırsat ve sevgi dolu günler geliyor. Maddiyatla ilgili haberiniz de var. Güzel bir haber ve ilerleme gözüküyor kariyerinizde. Aşıklar kartı geldi. Ruh eşinizi buluyorsunuz. Değnek sekizlisi var. Hem maddi hem manevi hayatta ilerliyorsunuz. Değneklerin beşlisi var. Güzel bir kariyer yüksekliği, rakiplerine üstün gelme var. Burada da kupaların dörtlüsü var. Sana aşkını, sevgini açıklayacak birisi var. Güzel sevgi dolu, aşk dolu günler gözüküyor. Kalbiniz yerinizden hoplayacak ve yüreğiniz pıt pıt atacak diyorum. Ve kılıç prensi var. Kapınıza özür dilemek üzere gelecek birisi var. Gittiğine pişman olmuş sizi üzdüğü için ve hatasını anlayıp geri geliyor. Bomba gibi bir giriş yapacak. Hayalci kartı çıktı. İnançta bir sıçrama. Hayallerini takip et. Beklenmedik fırsatlar diyor. Gerçekten güzel fırsatlar geliyor. İşler yoluna giriyor. Zor bir durumun sonu. Seyahate çıkmak, bir tatil, bir gezi gibi. Burada da sevgililer kartı çıktı. Yakın ilişkiler kanallarını dikkatle tart. İyi sağlık, güzel bir birliktelik gözüküyor. Umarım aşkı doyasıya yaşarsınız. Birleşen elleriniz bir ömür ayrılmasın diyorum. Sevgiyle, aşkla kalın, mutlu kalın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın.
Katıl butonumuza tıklarsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum bunun için. Lütfen bir tık uzağınızdayım. Tıklayın ve ayrıcalıklı fallarımızdan yararlanın. Hoşça kalın, şen kalın, mesut kalın diyorum. Saygılarımı, sevgilerimi yolluyorum o güzel yüreklerinize. Hoşça kalın efendim.